Atilla tut. Aa, Eymen'in civcivine bak.
Neredesin?
Eymen senin mi bu civciv? Ne kadar güzel. Evet, cici.
Ben de kendime şimdi seçeceğim.
Cici.
Bu da benimki.
Cici. Aa, Esila'nınki de varmış. Ne kadar güzeller onlar.
Ben kendime bir tane daha bulacağım.
Eymen'in civcivini değiştirsene Esila. Eymen'e başka bir civciv verelim. O biraz hasta galiba.
Hadi Eymen.
Tamam mı?
O hasta, bu hasta.
Onu al, onu ver ha.
Buna.
Ha? Evet, civciv çok güzel.
Bunlar da benimki.
Çok güzeller.
Artık geçin bakayım. Geç geç geç. Geç geç geç. Geç.
Evet. Lan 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 dikkat edin, dikkat edin. Esila arkanda civciv var. Esila dikkat et ha.
Seçtir anne ya.
Evet.
Civcivlerimi.